Gençler yeniden merhabalar. Sizlerle birlikte lipidleri işledik, inceledik, bilgileri öğrendik, genel özellikleri kavradık. Şimdi gelelim gerçekten kavramış mıyız? Kazanımları gerçekten kazanabilmiş miyiz? Bunların sınanmasına, yani ölçme değerlendirme kısmına. Üçüncü günün ilk ödevinden bahsediyorum sana ve test on, on numaralı testimiz. İlk sorudan başladık. Lipidlerin çeşitli özellikleri aşağıda şematize edilmiştir. Peki buna göre yukarıda numaralanmış ifadelerden hangileri düzeltilmelidir diye sormuş. Birinci öncüle bakalım. Karbon, hidrojen ve oksijen elementlerini ilave fosfat ve azot da içerebilir. Bu ifade doğru mudur? Evet, doğrudur. İkinci öncül. Bitkisel yağların hidrojene doyurulmasıyla margarin elde edilir. Evet, margarinler trans yağların en bilindik örneğidir ve yediğimiz pek çok gıdada bulunmaktadır ama sağlık için son derece zararlıdır. Unutmayın, ancak bu ifade doğrudur. üç numaralı öncül. Yağlar birim hacimde diğer besinlerden daha ağırdır. Hayır, daha hafiftir, unutma. Eğer yağ yerine farklı bir organik bileşik depolasaydık tartıya çıktığımızda vücut ağırlığımız daha da fazla olacaktı. Dikkat. Dolayısıyla üç numaralı öncül yanlış. dört. Monomer yapılı steroidler lipid çeşididir. Evet, doğrudur. beş. Lipidler düzenleyici. Evet, steroidler hormon ve örneğin yağda çözünen vitaminlerin yapısına katıldığından dolayı düzenleyicidir. Yapıcı onarıcı. Evet, tüm canlı hücrelerde hücre zarı fosfolipitten oluşur. Yani hücre zarı yapısına katıldığı için lipidler yapıcı onarıcıdır. Doğru. Enerji vericidir. Elbette hücresel solunum tepkimelerinde yağ asitleri, gliserol enerji kaynağı olarak kullanılabilir. Doğru. altı. Tüm canlı hücrelerde lipitlere rastlanır. Evet, rastlanır çünkü tüm canlı hücrelerde hücre zarı bulunur ve tüm canlı hücrelerde hücre zarı fosfolipitten meydana gelmektedir. Buna göre sorumuzun doğru cevabı yalnız üç, Adana seçeneği olmakta. Geldik ikinci sorumuza. Lipid çeşitlerinden biri olan steroidler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş bize. A seçeneğinden başlayalım. Steroidlerde, bakın steroidleri düşünmemi istiyor bu arada, ona dikkat edin. Yanlıştır demiş. A. Hayvan hücre zarının bileşeni olup zarın akışkanlığını ve dayanıklılığını arttırır. Evet, kolesterol için doğru bir bilgi. Dolayısıyla A seçeneği doğru cevap, yanlış olarak almıyorum. Geldim B seçeneğine. Yapısında yağ asidi ve gliserol bulundurup hücre zarında çift tabaka oluşturur demiş. Bu ne için? Bu fosfolipid için doğru bir bilgi. Ama bana ne dedi soru kökü? Dikkat, steroidler dedi. Dolayısıyla bu ifade steroidler için söylenemez. Normalde doğru bir ifade ama steroid için değil, fosfolipid için doğru, dikkat. C seçeneğindeyim. Testosteron, östrojen gibi bazı hormonların öncül maddesidir. Evet, doğrudur. Steroidlerin en önemli özelliklerinden biriydi.
D seçeneği insan hücrelerinde D vitaminine dönüştürülebilir. Evet, dönüştürülebilir. Bu ifade de doğrudur. Geldim E'ye. Çeşitli organizmalarda yapısal ve düzenleyici görev yapar. Elbette yapısal olan kısım hücre zarı yapısına katılan fosfolipitler, düzenleyici olan kısmı ise örneğin bazı hormonların yapısına katılması ki burada da zaten testosteron ve östrojen dedik. Aynı zamanda yağda çözünen vitaminler yine steroid yapılı olduğundan dolayı vücudumuzda düzenleyici görev üstlenir. Sorumuzun doğru cevabı Bursa seçeneği olmakta. Geldik üçüncü sorumuza. Yukarıdaki moleküllerden kaç tanesi lipid ve lipid türevi molekül değildir diye sorulmuş bize. Kolesterol steroiddir ve steroidler bir lipid çeşididir. Almıyorum. Testosteron yine steroid örneğidir, yani steroid yapılıdır ve lipid türevidir. Almıyorum. Trigliserit nötr yağ ki biz bunu depo yağı da biliyoruz. Dolayısıyla adı üzerinde yağ bir lipid çeşididir. Yine almıyorum. Adek vitaminleri yine steroid yapılıdır. Yine bunu da almıyorum. Ancak glikojen nedir? Çok sayıda glikozun dehidrasyonuyla meydana gelen bir polisakkarittir. Dolayısıyla kendisi bir karbohidrat örneğidir. O zaman lipid ya da lipid türevi molekül değildir dediği için cevabım glikojenden dolayı yalnız bir, yani daha doğrusu bir A seçeneği olmakta. Geldim dördüncü sorumuza. Diyor ki buna göre aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? iki ve dört numaralı moleküllerin esterleşmesi sonucu iki ile dördü bir bulalım. Evet, doymuş yağ asidi ile gliserolü esterleşme tepkimesine sokarsak beş numaralı molekül doymuş yağ elde edilir mi? Elbette ki elde edilir ki canlılar vücutlarına aldıkları ya da fotosentez ya da kemosentezle ürettikleri doymuş yağ asitlerini gliserol ile birleştirerek ne yapabilirler? Doymuş yağ şeklinde depolayabilirler. Peki o zaman A seçeneği doğrudur dedik. B seçeneğindeyim. bir numaralı bağ, ester bağına yani altı numaralı molekülün yani steroidin yapısına rastlanır demiş. Hayır, rastlanmaz. Bu ifade yanlıştır. Çünkü steroidler lipid türevi küçük moleküllerdir. C seçeneğindeyim. iki numaralı molekülün yani doymuş yağ asidi karbonları arasındaki tüm bağlar teklidir. Evet, tekli olduğu için zaten adına doymuş yağ asidi diyoruz. Eğer ki bir tane bile çiftli bağ gelirse adı doymamış yağ asidi olur, unutma. D'deyim. üç numaralı molekül hidrofilik fosfolipid. Evet, hatırlayalım fosfolipidi. Baş kısmı vardı. Başta gliserol ve fosfat grubu vardı. İki tane de yağ asidinden oluşan kuyruk kısmı vardı. Kuyruk kısmı hidrofob ya da hidrofobik. Baş kısmı ise neydi? Hidrofil ya da hidrofilik, yani fili sevgi, hidrosu demekti. Suyu seven kısımdı.
üç numaralı molekül hidrofilik ve hidrofobik kısımlar bulundurup hücre zarında çift sıralı dizilir ifadesi doğru mudur? Evet, doğrudur. Geldim E seçeneğine. bir numaralı bağın yani ester bağının oluşumu sırasında su çıkışı gerçekleşir. Evet, gerçekleşir çünkü ester bağı yağ asitleriyle gliserol arasında kurulur ve bu sırada su çıkışı gözlenir. Dolayısıyla dördüncü soruda doğru cevabımız Bursa seçeneği olmakta. Şimdi geldim beşinci sorumuza. Şurayı azıcık temizleyeyim. Gözleriniz yorulmasın canım öğrencilerim. Şimdi beşinci sorudayım. Aşağıdaki grafikte bir bitki hücresinde belirli zaman aralıklarında ölçülen trigliserit miktarı verilmiştir. Şimdi T sıfır ile T bir arasına baktığımızda trigliserit miktarı azalıyor. Bu bize neyi düşündürmeli gençler? Bu bize trigliseritlerin kullanıldığını, hidroliz edildiğini düşündürmeli. Bir trigliserit molekülü üç su ile üç yağ asidi artı bir adet neye parçalanır? Gliserol dediğimiz moleküle parçalanır. Peki. O zaman burada trigliseridi hidroliz ediyorum. Şimdi T bir T iki aralığını yorumlamaya çalışalım birlikte. Trigliserit miktarında bir artış var gördüğün gibi. Trigliserit miktarı artıyorsa burada trigliseridi ne yapıyoruz demektir? Üretiyoruz. Dehidrasyon sentezi dediğimiz süreç ile sentezliyoruz demektir ki yağların dehidrasyonuna özel bir isim vermiştik. Ne demiştik hatırla? Esterleşme demiştik. Şimdi buna göre bizden yanlışı istemiş. Bakalım seçeneklerimize. A seçeneği T sıfır T bir aralığı hidroliz dedik. Hücrenin pH derecesi azalmaktadır. Evet, çünkü yağ asitleri meydana getiriyorum. Yağ asitleri organik bir asit özellik, yani organik bir asit olduğu için pH derecesini ne yapar? Azaltır. A seçeneğimiz doğru. Bursa'dayız. T bir T iki aralığında, yani şu aralıktayım. Hücrede su miktarı artmaktadır. Elbette esterleşme oku şu tarafa çevirdiğimde gördüğüm tepkime olduğuna göre su miktarı ne yapacak? Artacak. Yani B seçeneği de doğru. Geldik Ceyhan seçeneğine. T sıfır T bir aralığında trigliserit yapı taşı olan kolesterole parçalanmalıdır, parçalanmaktadır demiş. Hayır. Trigliseritlerin yapısında yağ asitleri ve gliserol adını verdiğimiz yapı taşları bulunmaktadır. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Beklesin. Denizli'deyiz. T sıfır T bir aralığında ester bağı sayısı azalırken evet çünkü hidroliz yapıyoruz. T bir T iki aralığında artmakta, evet çünkü dehidrasyon ile trigliseritleri üretiyoruz ve yapılarında ester bağları kuruyoruz. Edirne'deyiz. T sıfır T bir aralığında hücrede serbest gliserol miktarı artarken hidroliz ettiğime göre trigliseritlerin yapısındaki gliserollerin yani serbest gliserol miktarı artacak. Buraya kadar doğru. T bir T iki aralığında azalacak. Evet, çünkü T bir T iki aralığında yağ asitlerini gliserollerle birleştirip trigliseritleri sentezliyoruz. Dolayısıyla beşinci sorunun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olmakta.
Geldik altıncı sorumuza. üç yağ asidi bir gliserol ile birleşmiş. Olayımızın adı dehidrasyon. Kurduğumuz bağdan dolayı yağların tepkimelerine, dehidrasyon tepkimelerine esterleşme diyoruz. Şimdi L'ye bakıyorum. L'de nötr yağ su ile parçalanmış. Bu olaya verdiğimiz isim ise neydi? Hidroliz. Şimdi buna göre. Yukarıda K ve L tepkimeleri için aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye sormuş bize. A seçeneği K tepkimesi asidikliği azaltır. Bakalım yağ asitlerini ortadan kaldırıp nötre yakın bir bileşik nötr yağ elde ediyoruz. Zaten adında da belli, nötr diyoruz bakın. O zaman buraya kadar doğru. L tepkimesi pH'ı düşürür. L tepkimesi sonucunda yağ asitleri mi üretiyoruz? Evet, tepkime L şu tarafa doğru gidiyor. Yağ asitleri de pH derecesini ne yapar? Düşürür. Adana seçeneği doğru. Geldim Bursa'ya. K tepkimesi sadece hücre içinde gerçekleşirken tüm dehidrasyonlar daima ve sadece hücre içinde gerçekleşir diyoruz canlılıkta, canlı hücrelerde. Ama L tepkimesi hem hücre içinde hem de hücre dışında gerçekleşebilir. Evet, hidroliz tepkimeleri vücudumuzda hem hücre içinde hem hücre dışında gerçekleşebilen tepkimelerdir. Geldim Ceyhan'a. K ve L tepkimeleri kural olarak tüm canlılarda gerçekleşir. Evet, kural olarak tüm canlılar yağları nötr yağ olarak depolar ve yeri geldiğinde, yani bir stres yaşadığında, yani az gıda aldığında bu yağları yapı taşlarına yıkarak ne yapabilir? Örneğin hücresel solunumda kullanabilir veya e, enerji eldesinde diyelim kullanabilir. Geldim Denizli seçeneğine. K tepkimesi sırasında kullanılan yapı taşı sayısı kadar bağ kurulur demiş. Şimdi bak. Bu tepkimede kaç adet bağ kuruyoruz? Seninle birlikte şöyle bir kere daha üstünden geçelim istiyorum. Yağ asitlerini şöyle düz çizgiler olarak çiziyorum sana. Gliserolümü de şöyle farklı bir renk alayım. Mesela pembe olsun. Şöyle ters E ile simgeliyorum. Şimdi ne yapıyorum? Şuradaki H'ları, şuradaki de O H'larımı şöyle gösteriyorum sana. Ve diyorum ki buradaki O H ve buradaki H hemen dışarı çıkarlar ve sonrasında ne yaparlar? Hemen birleşirler. Tepkimeye girerler ve sana neyi verirler? Sana suyu verirler. Peki sonra ne olur? Bak sonra olan şey. Aralarında üç adet ne kurulur? Turuncu çizgilerle gösterdiğim ester bağları kurulur. Bu tepkime bu sebepten dolayı esterleşme adını alır. Trigliserit kelimesinin, ki nötr yağın diğer adı trigliserittir. Trigliserit tepkimesinin, e, pardon, trigliserit kelimesinin diğer anlamı ise tri üç demek. Gliserit ester bağından geliyor. üç ester bağı taşır anlamına gelir. Peki ben üç ester bağı kurduğumda kaç su açığa çıkardım? bir, iki, üç su açığa çıkardım. Bak üç H iki O çıkardım.
Dolayısıyla yapı taşı sayısı kadar bağ kurulur. Yapı taşı sayısı dört, üç yağ asidi, bir gliserol, üç ester bağı çıkardım. Bu durumda yapı taşı sayısı kadar yapı taşı sayısından bir eksik demesi gerekirdi. Dolayısıyla bu ifade hatalı. Geldim E seçeneğine. K tepkimesinde üç ester bağı kurulurken, evet çünkü dehidrasyon ile üç ester bağı kurar ve trigliserit üretirim. L tepkimesi hidroliz. L tepkimesinde bu bağlar üç ester bağı ne yapılır? Kırılır. Bu durumda altıncı sorunun doğru cevabı Denizli olmakta. Geldim yedinci soruya. Hücre zarının yapısında kolesterol bulunduran bir canlı aşağıdaki karbohidratlardan hangisinin sentezini gerçekleştiren enzimlere sahiptir diye sormuş. Bir kere hücre zarı yapısında kolesterol bulunan canlı bitki değildir. Kimdir? Hayvandır net. Peki bu durumda hangisi hayvansal onu düşüneceğiz. Sükroz bitkisel, maltoz bitkisel, selüloz bitkisel, glikojen hayvansal, nişasta bitkisel. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmakta. Geldik sekizinci sorumuza. Diyor ki trigliserit molekülünün özellikleri ile ilgili sınav sorusuna bir öğrencinin verdiği cevaplar aşağıda gösterilmiştir. Her öncül bir puan olduğuna göre öğrenci kaç puan almıştır? Birinci öncüle bakalım. Bir gliserolün üç yağ asidine bağlanmasıyla oluşan polimer yapılı olmayan büyük moleküllerdir ki yakın tarih geçen senenin üniversite sınav sorusunda da soruldu. Yağlar polimer yapılı olmayan büyük moleküllerdir. Sebebi nedir dersek yağ asidi ve gliserol birbirinden farklı iki yapı taşıdır da ondan. Dolayısıyla doğru dediği için öğrenci buradan bir puan alır. iki. Yapısına katılabilen esansiyel yağ asitleri insan vücudunda sentezlenemez. Evet, sentezlenemez. Bu ifade doğru ama yanlış demiş. O zaman bu öncülden sıfır puan aldı. Geldik üçe. Oda sıcaklığında katı veya sıvı olmasını içerdiği yağ asitlerinin özellikleri belirler. Evet, yağ asitleri bu sebepten dolayı yağları adlandırmada kullanılır. Doğru dediği için bir puan daha aldı. dört. Bir molekül trigliserit en az bir çeşit, en çok iki çeşit yapı taşından oluşabilir. En az iki çeşit dememiz gerekir. Niye? Çünkü yağ asitlerinin üçünü de aynı alırsın. Ama gliserolü farklı almak zorundasın. En az iki. Peki en çok yağ asitlerinin üçünü de farklı al. Bir de gliserolü farklı al. Oradan kaç gelir sana dikkat? dört. O zaman bu ifade yanlış. Yanlış dediği için öğrenci bir puan daha aldı. Geldik beşe. Karbon, hidrojen ve oksijen atomlarından oluşan nötral yağlar soğuk bölgede yaşayan hayvanlarda deri altında depolanarak ısı izolasyonu sağlar. Evet, doğru dediği için bir puan daha alır. Bu durumda öğrencimizin aldığı puan kaçtır? Aldığı puan dörttür. Yani sekizinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olmalı. Şimdi geldik yeni bir soruya. Biraz temizlik yapalım istersen. Evet. Dokuzuncu sorudayız. Biyolojik açıdan önemli bir lipid çeşidi olan steroidlerden kolesterolün yapısını ve canlılardaki görevini araştıran bilim insanı aşağıdakilerden hangisiyle karşılaşırsa, çalışırsa amacına ulaşamaz.
Hayvan hücre zarı ile çalışırsa amacına ulaşır. Çünkü hayvan hücre zarının yapısında kolesterol bulunur. Bitki hücre zarı demiş. Hayır, bitki hücre zarı yapısında kolesterol yoktur. Net bilgi. İnsan hayvan insan kan dokusuyla çalışırsa yine kan dokuda akyuvar gibi çeşitli hücrelerle karşılaşır ve dolayısıyla hayvan hücresi olduğu için kolesterol bulunabilir. Omurgalı eşey hormonu zaten steroid yapılıdır. Dolayısıyla evet olabilir. Yağda çözünen vitaminler yine steroid yapılıdır ve yine e, bilim insanı amacına ulaşabilir. Bu durumda dokuzuncu sorunun cevabı bitki hücre zarı kolesterol taşımadığı için Bursa seçeneği olmakta. Geldik onuncu sorumuza. Buna göre tepkime ile ilgili demiş. İfadelerinden hangileri yanlıştır? Bir grafik okuma sorusu. Kullanılan gliserol miktarı verilmiş dikkat. Oluşan su miktarı verilmiş dikkat. Dilersen bu soruya geçmeden önce seninle birlikte trigliserit sentezini kısaca bir hatırlayalım. üç yağ asidini bir gliserol ile birleştiriyoruz. Esterleşme tepkimesi sonucunda trigliserit elde ediyoruz. Artı üç molekül, şöyle aşağıya doğru indireyim, suyu elde ediyoruz. Şimdi esterleşme tepkimesi ile ilgili bilgiler verilmiştir diyor. Evet, biraz aşağıya alayım. İfadelerinden hangileri yanlıştır diye sormuş bize. bir. Hücre içinde katalizlenen dehidrasyon tepkimesidir. E, o su miktarı artıyor. Kullanılan gliserol miktarı, kullan, bak kullanılan diye başlayan şeylerin miktarı her zaman artar, unutma. Mesela şu an masada bir tane kalem var. Bir kalem daha alsam kullandığım kalem miktarı artar. Aynı onun gibi düşün. Serbest gliserol miktarı azalır ama kullanılan gliserol miktarı artar ki yağ sentezi yapabilelim mesela, değil mi? Dolayısıyla birinci öncül doğru mudur? Evet doğrudur. Hücre içinde katalizlenen esterleşme tepkimesidir. Yani bir nevi dehidrasyondur. iki. Oluşan su miktarı üç x olduğunda hemen üç x'i buldum bak burası. Katsayılarına da bakalım. Oluşan su miktarı üç x ise trigliserit üç x olmalı. Pardon özür. X olmalı. Evet. Şöyle yaptım. X olmalı. Gliserol X olmalı. Yağ asidi sayısı ise katsayısı üç olduğu için yine üç x olmalı haliyle. Şimdi oluşan su miktarı üç x olduğunda kullanılan toplam yapı taşı sayısı kaç yapı taşı kullandım? Bak buraya dört x kullandım. Gördün mü? Bana ne diyor? üç x eksi bir diyor. Yanlış. Net yanlış. üç. Kullanılan gliserol miktarı iki x ise kullanılan gliserol miktarı iki x ise hemen farklı bir renk alayım. Hemen bak kullanılan gliserol miktarını iki x yapıyorum. Ya da şurayı temizleyeyim. Şu ikinci öncülü bitirdik çünkü. Evet şöyle. Şuna da suyumu tekrar yazayım. Ne diyordu bana? Kullanılan gliserol miktarı iki x. E, kullanılan gliserol miktarı katsayısı bir olanın iki ise bunun kaç olacak? altı x olacak. Bu tekrar iki x olacak. Bu da tekrar altı x olacak demek ki. Şimdi buna göre Kullanılan gliserol miktarı iki x olduğunda harcanan yağ asidi sayısı altı x. Evet, sentezlenen nötr yağ sayısı iki x'tir. Evet, trigliserit sayısı iki x'tir. Dolayısıyla üçüncü öncülümüzdeki ifade de doğru. Bizden soru yanlış istediği için sorumuzun doğru cevabı yalnız iki Bursa seçeneği olmakta. Ve geldik testimizin son sorusuna. Vücutta sentezi yapılamayan ve beslenme yoluyla dışarıdan hazır alınması gereken yağ asitlerine verilen isim aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu yağ asitlerine zorunlu, elzem ya da esansiyel yağ asidi adını vermekteyiz. Biz bunu vücudumuzda üretemiyoruz ve dışarıdan beslenme yoluyla hazır almak zorundayız. on birinci sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir dedik ve böylece on numaralı testin çözümlerini tamamladık. Evet, seninle birlikte önce lipidleri işledik, inceledik. Ardından lipidlerle ilgili sorumuzu çözdük ama gün daha bitmedi. Üçüncü gün kampında sırada proteinler ve proteinlerle ilgili soru çözümü var. Bir sonraki soru çözümünde, bir sonraki ders anlatımında seni bekliyorum. Kendine iyi bak, sağlıkla kal, hoşça kal.